Eliz, biz nereye geldik?
Pizzacıya.
Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Ama baba ya. Ya baba düştü.
Düştü, tamam, alırız yerden. Bir tane daha alırız. Düşsün. Ne yapacaksın onu?
Çünkü dolaba yapıştıracağız.
Dolaba yapıştırınca ne olacak orada?
O da mama yapacağız. Baba, ben pizzaları çok seviyorum.
Biz neli pizza aldık şimdi?
Sen sor.
Neli pizza aldık?
Çocuklu.
Yanına ne aldık?
Oğlum.
Nasıl yiyeceksin sen onu?
Bu. Sen yiyecek mi? Yiyeceğim sen de.
Ben de bir parça yiyebilir miyim?
Tamam.
İzin verdin mi? Parmağına ne oldu senin?
Ama yoğurtana.
Parmağına ne oldu bakayım? Yara bandı yapıştırmışsın.
Sonra hemencik acıdı parmağım.
Neden acıdı?
Ama bilmiyorum.
Bir daha acıtma parmağını, tamam mı?
Acıtmayacağım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Neler söylüyorsun? Bir acıdı yer.